Merhaba Erencan Bey, merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkürler efendim, sizleri sormalı.
Sağ olun, ben de iyiyim.
Süper. Peki bizim Borsa İstanbul'umuz iyi olacak mı? Çünkü bayram öncesi çok net bir yukarı hareket. Bayram sonraki süreçte bir kar realizasyonu ama kar satışları olduğu süre zarfı içerisinde de İran-İsrail konusunda ciddi sıkıntılı süreçler. Tüm bu gelişmeleri, Orta Doğu kaynaklı gelişmeleri ve özellikle de yurt içi piyasalardaki ve hisse senetleri endekslerindeki bu düşüş hareketini nasıl görüyor, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şimdi haklısınız. Biz seneye başladığımızda artık yeni umutlarla başlamıştık aslında. Seçim vardı önümüzde ve seçimden kurtulup yabancı akımının başlayacağını düşünerek başlanan bir seneydi. Fakat şu geldiğimiz noktada aslında şu ana kadar böyle bir şey gerçekleşmedi. Artı üstüne üstlük bir de yeni bir siyah kuğumuz oldu. Bu da İran-İsrail savaşı. Yani zaten Gazze'de bazı sıkıntılar vardı. Bir de bunun yanında bu İran gerginliği eklendi. İran olayı tabii aslında bizim için de çok çok önemli bir konu. Çünkü çok yakınız ve bu bölgede daha derinleşecek bir sorun bizi doğrudan etkileyecek. O yüzden hisse senedi tarafında pozitif değil. Artı bir de hisse senedi tamam seçimi atlattık. Seçimden sonra belki bir rahatlama gelebilir diye düşünüyorduk ama burada yurt dışındaki özellikle Amerikan 10 yıllıklarının 4.60'lara gelmesi bence bu da beklenen bir gelişme değildi. Bu da denklemi bozuyor. Yani sonuçta Amerika'daki o yüksek faiz ortamının devam etmesi haliyle hisse senedi tarafından gelişmekte olan ülkelere olan ilgiyi öteleyen, geciktiren bir faktör. O yüzden şu anda ben açıkçası hisse senedi tarafında bu bir yukarı bir aşağı senin testleri hareketinin devam edeceğini düşünüyorum belli bir süre daha. Ama şu anda bence en önemli gündem maddesi bu İran konusu. Belki biraz sonra konuşuruz. Özellikle petrol tarafında da büyük önemli gelişmeler var.
O konuyu da zaten size soracaktım. Sıralama belirlemiştim kendi ama siz başa alınca hemen sorayım o zaman. Petrol fiyatları. Gerçekten de 90 dolarlara kadar yeniden yükseldi. Sabah saatlerinde baktık %4'lere ulaşan bir yukarı hareketlenme var oransal bazda ama an itibariyle bakıyorsunuz bir miktar gevşemeyi bırakmış yerine dünkü sabah yükseliş hareketinden ziyade. O zaman petrol fiyatlarında yeniden 100 dolarların ve ötesini konuşacağımız bir atmosfere doğru mu gidiyoruz? Nasıl değerlendirmek lazım Orta Doğu'daki bu gelişmeleri petrol fiyatları üzerine?
Şimdi Erencan Bey, benim yani görüşüm bu sene petrolün, Brent petrolün 75-85 dolar arasında gidip geleceğiydi. Ve genelde o bant içerisinde hareket ediyorduk. Ama biraz evvel söylediğim bu İsrail-Gazze olayı artı İsrail-İran gerginliği sabah bir uyandık %3'ün üzerinde yukarı doğru bir hareket var. Brent 90 doları aştı. ABD ham petrolü de WTI'da 86 dolara küsuratlara geldi. Şimdi ama gün içerisinde o kadar hareketler derin ve büyük ki %3 artı %3 şu anda eksi %1'e gelmiş durumdayız. Yani neredeyse %4, %5'e yakın bir hareket var. Yani petrolün dalgalanmasını ölçen OVX endeksi düşük değerlere gelmişti ama şu son birkaç haftadır eminim ki özellikle bugünkü hareketten sonra yukarı doğru bir sıçrama yapacaktır. Şimdi petrolde ben eğer burada bu İsrail gerginliği biraz daha ileri gitmezse bir köpük olduğunu hep düşünüyorum. Ve bu köpük 85 doların üstündeki rakamlar açıkçası köpük ki şu anda geldiğimiz seviyede 86 doların altına inmiş durumdayız. Yani oraya doğru aslında normal şartlarda petrole gitmesi lazım. Yani petrolü yukarı çeken faktörler neydi? Bu OPEC ülkelerinin kesintiyi ikinci çeyreğe taşıması. Ama ikinci yarıda ne olacağı belli değil. Rusya'nın kesintilere uyacağını belirtmesi, üretimi kısarak, bu önemli bir gelişmeydi. Biliyorsunuz gönüllü bir kesinti vardı. Suudi Arabistan'ın başını çektiği 2.6 milyon varillik. Bunun 1 milyon varili Suudi Arabistan'dan geliyordu. 500 bin varil Rusya'dan. Artı burada bütün bu faktörler haliyle fiyatı yukarı çeken. Ama diğer taraftan baktığımızda petrolde ülke büyümelerinin yavaşlaması, artı Amerika'nın çok büyük bir üretici haline gelmesi. Yani günlük 13 milyon varille bir rekor kırması ve stoklardaki artış, bunlar da petrol fiyatlarını aşağı çeken faktörler. Haliyle burada bir savaş var. Yani hem İran tarafındaki bu gerçekten savaş, diğer tarafta da arz talep tarafındaki bu dengelenme süreci. Bu savaş olayını çıkardığımızda ben buradaki bu yukarı hareketin çok fazla arkasında bir sağlam bir dayanak olduğunu açıkçası düşünmüyorum. Hala ters piyasa söz konusu petrolde, yani ileriki vadeler spota göre daha aşağıda ama bu azalmış durumda. Yavaş yavaş hatta bir ara kontango, yani normal piyasaya doğru da bir evrilme vardı. Eğer burada İran tarafı bu olay daha büyümezse ben açıkçası burada o bantın tekrar çalışacağını düşünüyorum.
Peki petrol fiyatlarında olası bir negatif senaryoda ki belki de hani 90, 85, 90 dolarlık bölgeyi de belki de bu noktada bu senaryoda değerlendirmek gerekirse şunu sormak istiyorum. Küresel ölçekte enflasyona yönelik bir tehdit var mı? Çünkü bugün Fed'e baktığımız zaman artık yavaş yavaş bu yıl itibariyle bir faiz indirimi ya da faiz indirim sürecinin 2025'e ötelenmesi noktasında bazı söylemlerde bulunmaya başladı bölgesel Fed başkanları. Orta Doğu'daki gelişmeler, petrol fiyatları ve Fed'e yönelik beklentileri nasıl şekillendirdi? Bu üçlü kombinasyonu nasıl görüyorsunuz?
Ya, haklısınız. FED başkanları, hatta saydım 3 tanesi son birkaç gündür konuşan New York FED Başkanı, Minneapolis FED Başkanı, Atlanta FED Başkanı. Bunların hepsi faiz indirimi için erken olduğu, hatta bunu sizin dediğiniz gibi önümüzdeki seneye belki taşınması gerekebileceğini söylediler. Şimdi hatta Powell'ın geçen günkü o salı günkü yaptığı konuşmada da hala enflasyon gelen verinin kendilerini inandırmadığını söylediği bir söylemi oldu. Şimdi hal böyle olunca o tarafta faiz indirimi olasılığı şu anda bakıyorum biz 7 tane faiz indiriminden bahsederken şu anda geldiğimiz noktada 1, 1,5, yani 1,5 diyorum çünkü ilk faiz indirim olasılığı şu anda Eylül'e ötelenmiş durumda. Diğeri de Aralık'ta o da olma ihtimali pek ortada. Şimdi FED burada şunu görüyor. En son gelen enflasyon oranı Amerika'daki 3,5 geldi. Şimdi aslında geçen Haziran 2023'te Amerika'daki enflasyon 3 gibi en dip seviyesine gelmişti. O noktadan sonra bir türlü aşağı doğru ittiremediler enflasyonu. Bu Core PCE'ye baktığımızda, yani çekirdek enflasyona baktığımızda 2.8, yani enflasyon ve enerji hariç olan enflasyona baktığımızda 2.8'lik bir rakam var karşımızda. Bu geçen aya göre değişmedi. Şimdi Powell bunu görüyor. Petrolün burada yukarı çıkması tabii haliyle buradaki dengeleri bozabilir. Ama şimdi bir diğer taraftan ben demin söylediğimle birleştireceğim o petroldeki beklentimle. İran olayı eğer daha fazla çetrefilli bir hale gelmezse, daha büyümezse ne normal şartlarda bu petrol fiyatının belli bir bantta gitmesi gerektiği durumda. Yani ben öyle düşünüyorum. Şimdi eğer hal böyle olursa Amerika'daki veya global enflasyona buradan bir gerileme pozitif etki yapabilir. Ve ben buradaki bu olasılıkların, dengelerin çok çabuk değiştiğini görüyorum. Yani hatırlayın 2-3 ay evvel 7'den geldik 3 faiz indirimine, şimdi 1-1,5 faiz indirimine gidiyoruz. Ama bir parametre daha var. Hatta Bloomberg'de bir çıkan bir haber de vardı bu geçen gün. Secure Financing Overnight Rate dediğimiz bu daha önceki LIBOR gibi değişken faiz olan bir oran var. Gecelik faiz oranı Amerika'daki. Ve bunun üzerine düzenlenmiş vadeli işlem sözleşmeleri var. Son günlerde buna baktığımızda şöyle bir trade var. Aralık 2024 vade faiz enstrümanı alıyor yatırımcılar. Aralık 2025'i satıyor. Şimdi bu şu demek. Burada o Fed'in o gecelik faizini 100 eksi o faizden çıkartıyorlar. Bir endeks yaratıyorlar. Ve yatırımcılar onun vadelisini alıp satıyor. Yani aslında faiz oranını alıp satıyor. Ve burada aslında bet edilen, yani tahmin edilmeye çalışılan olay önümüzdeki dönemde bu Fed'in ne yapacağı. Şimdi oraya baktığımızda yakın vade, yani Aralık 2024'ü al, Aralık 2025'i sat trade'i, oradaki açık pozisyonları çok fazla arttığı söyleniyor. Yani bu şu demek, aslında piyasa bu tarafta Fed'i faiz indirimini yapacağını fiyatlıyor. Her ne kadar bize diğer taraftaki olasılıklar bunun 1,5'a düştüğünü gösterse de ben buna inanıyorum çünkü seçim var Amerika'da. Kasım ayında bir seçim var ve bu seçim öncesi bu kadar yüksek faiz oranıyla ben gireceğini düşünmüyorum Amerika'nın. Mesela bir veri daha, Bu batan şirketlerin sayısı Amerika'da. 2022 Mart ayından beri sürekli düşüyor 2022 Mart ayına kadar. Fakat ondan sonra bir artış söz konusu. Yani ben Biden'ın bunu göze alacağını düşünmüyorum. Petrolün fiyatının bundan sonra biraz gerilemesi enflasyonlara olumlu yansıyacaktır. Eğer yeni önümüzdeki birkaç veri iyi gelirse Fed'in de bu faiz indirimindeki görüşü bence değişebilir.
Peki dolar endeksindeki son dönemde yaşanan yükseliş hareketi, özellikle de evet Fed'i sadece yorumluyoruz ama dolar endeksi derken dolar endeksinin içerisinde oransal bazda %57'si Euro dolar paritesi. Dolayısıyla Avrupa Merkez Bankası da yorumlamak lazım. Bu noktada sanki Tolga Bey Avrupa Merkez Bankası Fed'den daha erken faiz indirimine başlayacakmış gibi bir görüntü var. Ve bunun da fiyatlamalara yansımasıyla beraber dolar endeksinde de yukarı doğru hareketi açıklayabiliyoruz. Yani piyasalarda böyle bir algı yüksek. Sizin yorumunuz nedir? Gerçekten Haziran ayında mesela faiz indirmeye başlayan bir Avrupa Merkez Bankası ve ardından 110 seviyelerine kadar yükselmiş bir dolar endeksi görebilir miyiz?
Açıkçası 1.06'ya kadar inmesi parite beni şaşırttı. Yani aslında iki şaşırtan şey var. Birisi siz de gösteriyorsunuz. Amerikan 10 yıllığının 4.60'lara gelmesi. 4.57, 4.58 civarında şu anda. Tabii bunun bir sonucu olarak ne oluyor? Amerikan 10 yıllık tahviliyle Alman 10 yıllık tahvili arasındaki fark şu anda Eren Bey 2.1'e çıktı. Yani biz 1.1'lerdeydik. Yani aradaki bant daha dardı. Yani dolar negatif bir durum söz konusuydu. Ama şu anda tamamıyla dolar pozitif bir durum ortaya çıktı. Şimdi bu devam eder mi? Yani ama biraz evvel söylediğim senaryo gerçekleşirse, yani enflasyonda biraz daha iyileşmenin olması, artı işte Fed'in buradaki bu şu anki o Fed başkanlarının görüşlerinde bazı yumuşama olması bence açıkçası Fed'i Haziran'a tekrar itebilir. Şu anda oran çok düşük. Yani Haziran'da bir faiz indirimi olasılığı %18 civarında düşmüş durumda. Ama burada biliyorsunuz bir ay çok şey değiştiriyor. Gelen veriler çok şey değiştiriyor. ECB daha önce hareket edebilir mi? Görünen şu, ECB Haziran ayında faiz indirimine gidecek. Çünkü onlar bayağı bir bu yolda hasar aldılar. Çünkü büyümelere baktığımızda Amerika hala iyi büyüyor. %2.7 gibi bir büyüme tahmini var. Ama Avrupa tarafı sıfır. Yani büyümesi neredeyse yok. Resesyonda diyebiliriz özellikle Almanya için. Şimdi hal böyle olunca ECB'nin Haziran'da faiz indirme gibi. Bu arada enflasyonu da bayağı düşürdü. 2.4 müydü tam hatırlamıyorum ama 2.4 civarı en son gelen bir veri var. 2.7 de olabilir, kusura bakmayın. Şimdi hal böyle olunca ECB Haziran'da bunu indirecek ama Amerika tarafı bence burada belirleyici dominant faktör Amerika olacak, Fed olacak. Fed eğer burada Haziran'da ECB eşlik ederse faiz indiriminde, işte burada o paritedeki hatırlayın 1.11.70'leri görmüştük biz Kasım ayında. Yani ben tekrar o 1.10'lara doğru bir hareket olma ihtimalini görüyorum. Ama eğer sizin dediğiniz gibi ECB Haziran'da faiz indirip Fed buna eşlik etmezse o zaman da 1.05'lere doğru giden bir parite görürüz.
Evet efendim, Deriva Danışmanlık Kurucusu Doktor Tolga Uysal'a değerli katkısı için çok teşekkür ediyoruz. Kısa bir aradan sonra.